Üç Koz Vakfı Staryava'yı sunar. Hatırlarsanız gurbetçi deyince senede 1-2 hafta tatile gelen, ayda yılda bir mektup attığımız ya da 40 yılda bir telefonla sesimizi duyurursak çok mutlu olduğumuz bir dönem vardı. Ama artık şimdi öyle mi? Uçağa binip birkaç saatte Türkiye'ye geliniyor, işler halledilip akşam yine eve dönülüyor. Televizyon ekranlarında her gün Türkiye havasını teneffüs ediyoruz. Avrupa'da yaşayan insanlarımızın Türkiye ile bağları geldikleri günden bugüne kadar hiç kopmadı ve kopmayacaktı. Biz Avrupa'ya her şeyimizle renk katıyoruz. Çünkü biz farklıyız. Staryava başlıyor.
Yeniden merhaba. Staryava'ya tekrardan hoş geldiniz. İlk programa göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı size gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bakalım bu hafta Staryava'da neler var?
Staryava bu haftada dop dolu. Ayaküstü sohbetler, para ödüllü yarışmalar. Ana sponsorumuz Üç Koz Vakfı'nı bu haftada tanımaya devam ediyoruz. Bayanların hayatında özel günlerini bir rüyaya çeviren Şefika ve Alev Hanım'ın gelinlik mağazası, Hollanda'da güvenlik alanında Türkçe yetki belgesi veren tek firma OBA'nın faaliyetleri, mutfağım sektöründe işçi olarak çalışırken Mutfağım adıyla bu sektöre atılan genç iş adamı ve keyifle izleyeceğiniz daha birçok sürpriz birazdan Staryava'da.
Bir bela bu, kaçınmak zor. Bir fena bu, onu öldürüyor. Genç beyinlere saldırıyor, kandırıp onları harcıyor. Kapılıp düşenler, gidenler çok, gidip de geri gelenler hiç yok. Bir nevi katil, bunu bil of zor. Uyanık ol, işte benden sana yol. Arkadaşın seç çocuk, bak çocuk, zaman kötü gel çocuk. Ölüm soğuk, gülen yüzler sana hep dost değil. Sıcak sözler sana tek söz değil. Sürekli uçuyor sanarlar onlar, süratli düşerler, fark etmezler, bilmezler. Hayat bu kadar basit mi, değer mi paraya, fani dünya. Bir tanesi vardı aşkım olan, yaşamının ilkbaharında solan. Kirlenen yıllara lanetim sana, arkadaşımı geri verin bana.
Unut artık beni, eskisi gibi değilim. Kaybettin beni, eridim artık, tükendim. Sevgilim.
Yuvarlanıp gidersin, inersin boşluğa, bırakırlar orada tek başına. Hayatın tokadını yersin o zaman, kaybolur yıllar gider sorma. Kaderin sillesi insana ağır gelir, durum farklı çünkü kaderin bu değil. Erimek nedir dinler misin? Korkun ölmen değil emeklerin. Sen değiştin ama resmin değişmedi, bu halin hiç hoşuma gitmedi. Kaldır artık bu manzara önümden, dost acısı betermiş ölümden. Değişen bir şey var, durum farklı. Sen bu değilsin, yok yok başkası. Toparlan artık ne olur hadi. Gezelim sokaklarda eskisi gibi. Beş para etmez menfaatler için. Yanıp tükeniyor gençler ne için? Bir dur deyin artık, bir ara. Arkadaşımı hadi geri verin bana.
Unut artık beni, eskisi gibi değilim. Kaybettin beni, eridim artık, tükendim. Sevgilim.
Aynaya bak, bu sen değilsin. Değişebilirsin, yenilmezsin. Hadi bir gayret, çaresine bakalım. Geçmişini günahlarıyla yakalım. Anlamsız bakma suratıma. Zekisin, yaparsın, durma. Tek başına kaldım dünyada, beni yarı yolda bırakma. Kiminle her şeye gülüp geçerim? Söyle kiminle konuşup dertleşirim. Bitirmeliyim bu kabusu artık. Sana da yazık, emeklere de yazık. Yangının külü gibi savruluyorsun. Günden güne eriyip bitiyorsun. Elinde değil biliyorum.
Senden hala bir haber alamıyorum. Ne hüzün ne de sevinç, anlamsız. Özledim sıcaklığını yalansız. Beyin durdu, düşünceler kararsız. Tavırlarım ortada, o rahatsız. Bu şarkım küfür olsun onlara. Silahım ağzım, sözlerim mermi. Defolun gidin uzaklara ama arkadaşımı hadi geri verin bana.
Unut artık beni. Eskisi gibi değilim. Kaybettin beni. Eridim artık, tükendim. Sevgilim.
Ayaküstü sohbetler, para ödüllü yarışmalar. Ana sponsorumuz Üç Koz Vakfı'nı bu haftada tanımaya devam ediyoruz. Bayanların hayatında özel günlerini bir rüyaya çeviren Şefika ve Alev Hanım'ın gelinlik mağazası, Hollanda'da güvenlik alanında Türkçe yetki belgesi veren tek firma OBA'nın faaliyetleri, mutfağım sektöründe işçi olarak çalışırken mutfağım adıyla bu sektöre atılan genç iş adamı ve keyifle izleyeceğiniz daha birçok sürpriz birazdan Staryava'da.
İsminiz nedir?
Rahim.
Rahim, sinemaya geldin sanıyorum.
Evet efendim.
Hangi filmi izleyeceksin?
Muro'ya geldik.
Neden Muro?
Merak ettik. Bayağı bir reklam olunca televizyonda izleme gereği duyduk.
Muro'nun yanında bir de Osmanlı Cumhuriyeti, Arok da var. Onlar.
Osmanlı Cumhuriyeti'ni seyrettim de fazla hoşuma da gitmedi. İşin gerçeğini söylemek gerekirse.
Nesi hoşuna gitmedi?
Bilmiyorum, espriler biraz çok basit gibi geldi.
Hangi filme geldin bugün?
Kurtlar Vadisi Muro.
Peki neden Kurtlar Vadisi Muro?
Reklamını gördüm mü? Bayağı iyi. Çok çok komik.
Peki iki tane daha film var. Mesela Arok ve Osmanlı Cumhuriyeti. Onları izledin mi?
Arok izledim geçen hafta. Onu da çok beğendim. Tavsiye ederim herkese. Osmanlı Cumhuriyeti'ni izleyemedim.
Mısır kuyruğunda iki tane güzel bayanla karşı karşıyayız.
Aa, teşekkür ederiz.
İltifat ile gerçekleri söyledim. İsminiz nedir?
Sağ olun. Osanna.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Selda.
Selda Hanım, hangi filme geldiniz?
Arok.
Neden Arok?
Çünkü Cem Yılmaz.
Nedeni Cem Yılmaz. Peki aynı sinemada
Cem Yılmaz. Muro da oynuyor.
Muro'yu izlediniz mi?
Hayır, izlemedim ama bundan sonra geleceğim film Muro.
Bu hafta mı oynuyor? Bu hafta.
Oynuyor. O da başladı. Ona geleceğim inşallah.
Osmanlı Cumhuriyeti'ne.
Ona da gelmedi. Fakat eşim onu internetten izledi. Pek iyi olmadığını söyledi. Ama bana kalsa ben bütün filmleri izlemek istiyorum. Çünkü sinemayı çok seviyorum.
Türkiye'den neredensiniz hanımefendi?
İstanbul'da.
Siz?
Aynen.
İstanbul'un nesini özlüyorsunuz?
İstanbul'un her şeyini özlüyoruz. Ama ben çok